Yok.
100 lira geldi. 100 lira da buradan 200 lira.
Hadi 1600. Hı? Onun binde girdi potaya.
40 bin lira, 40 bin lira, 10 bin lira, 10 bin lira. Yok. Üçüncüsü yok abi.
Yok abi, alalım. Benim şansım ince çıktı bu sefer. Olsana 20.
Vallahi. Bir sıfır daha olsa 20 bin liraya alacağız ama. Aha.
Benim dediğim olacak galiba.
Bakalım. Hiçbir olmadı abi.
Yok abi.
Ben 36 700 lira tuttuk. 90 artı da ya sahibi atıyor 2-0 oluyor.
Ya futbolda o oraya boşu boşuna yaz, olmasa öyle bir şey yazılmaz oraya.
City ya.
2000 lira geliyor.
City o zaman gene var ya.
Ben açık sana söyleyeyim, birden sıfır çok hani mümkün değil diye bir şey olamaz.
100 lira mı geliyor yoksa?
City'nin de Premier dönemi.
Olacak iş mi var? Abi olacak iş
Ben bir bekliyorum onu.
Hiçbiri gelmedi be.
mümkün mü normal?
Konuşma.
Ama ben en çok yanıltan Celtic oldu abi. Ben en çok yanıltan Celtic oldu.
Kaçırdım diyorsun kısmeti.
Evet.
O Celtic'in bir tane giriyor.
Sağda seyret. Evet.
Pardon. Tabii üstte. Dışarıda ne diyor? Bağla. Ver ara bakalım.
Ben bunu alırım kazıyım bakalım.
Kazan bakalım. Arabasına motorunu vurmuşlar. Adam onu nasıl düştü diye ölmüş mü? Çaktım adı.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Bir tane Monte Carlo silah Dark Blue.
100 lira geldi.
Selçuk seninki ne? Ne? Murat'tı.
Monte Carlo Silent'te Dark Blue.
Evet.
Bir tane de Murat.
Evet.
Bir tane kazı kazan alayım abi.
Rosso kaç? 90. Öbür aynı mı? Öbür değil mi? Normal Rosso.
Burada ışık az abi. Burada iyi göremiyorum ben.
Selçuk bak oğlum hangisi karışmasın.
Bu taraf daha iyi.
Tamam tamam doğru.
Selçuk.
Kazı kazan alacağım. Abi kaçlık alayım?
Aldım bunları.
Allah ben parasını vereceğim şimdi sizlere.
200'lük alayım.
Rosso değil mi abi senin sigara?
Hangisinden vermek istiyorsun?
Tamam.
Tamam değil mi?
Bunlar çıkmıyor mu abi?
Tamam şimdi doğru anladım.
Hadi hayırlı işler.
Eyvallah.
Sen hangisini peki?
Yonca olan mı abi?
Onu da vereceğim bana.
Al koçum bunları koy arabaya.
O bir kere ballandı o. Bir kere
Yok bir şey.
Yok değil mi?
ballandı ama dört kere şu an böyle.
2-300 var.
Beşinci şu an oluyor işte beşinciye.
Beşinci oluyor çıkacak şimdi. Görürsün.
Gökhan abinin kızına girdi burada çok güzel şansı çıktı onu 1200 lira. O günden sonra hep böyle.
Tamam.
100 lira geldi.
Adı top.
Neresi tanesi?
Yeter. Büyük.
Var mı?
Var.
Alalım iki tane daha.
İkisini de vereyim mi?
Bir tane
Bundan toplarsın zaten.
Tamam.
Tekel mavi iki.
Bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan.
Ya bunlardan mı kazı?
Bir kızlar yapıyor.
Böyle yapıyor.
Aynen bir tane top vermişler. Bir kızlar yapıyor. 450, 220 sigara.
Göremiyorum. 300 mü 500 mü?
300.
225. Evet. Galiba. 85 sigara.
Ne arkadaş bu?
Bunları da vereyim sana.
İki tane 2000 çıktı gene yok.
Tamam değil mi?
400 TL var.
Yok abi.
Tamam.
Ver şurada koyalım.
Abi.
Başka sigara al. 200 lira alacağım.
Bunu bir 600.
Sabah erken. Vay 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 Duran abim bir köpeğe. Köpeğe gözü bak.
Selamünaleyküm.
Bunlar
200, 300.
iki tane 600 var.
100. 300.
300 çıktı mı?
İki tane 300 çıktı.
Ha.
600 geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Ben sana dedim ya gelecek.
Alalım abi. 100 lira karla gene
Hadi bir de para kesesi gelsin. Bak almasak.
gidecekti paramız.